Bana bir şey mi söyleyeceksiniz? Gülsüm Hanım.
Bizim eskiden kocaman bir evimiz vardı. Üçümüz birlikteydik o zaman. Ve bakıcıya falan da ihtiyacımız yoktu.
Ben Kaan bana ihtiyaç duyduğu sürece burada olacağım. Bir gün bakıcıya ihtiyacınız olmaz. O zaman giderim.
Tabii. Gidersin. Sessiz sedasız çekip gidersin. Hiç var olmamış gibi. Sanki içimizde aramızda olmamış gibi gidersin.
Kaan, Pınar ablayı üzme oğlum, tamam mı? Hadi yavru kartalım benim.
Sakın Pınar abla üzülmesin. Cici Pınar ablayı kimse üzmesin aman.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Gülsüm gerçekten ne oluyor?
O kız ona benzediği için burada.
Kim kime benziyor ya? Ne diyorsun kızım, anlamıyorum.
Ona bakıp Hande'yi görmek çok kolay değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Sen benim Pınar'ı Hande'ye benzettiğimi düşünüyorsun ve o yüzden onu burada tutuyorum, öyle mi? Gülsüm, senin iyi bir gözle ve sağlam bir tedaviye ihtiyacın var.
Ben daha fazla o kızı bu evde istemiyorum. Ben daha fazla hayatımızda Hande'yi istemiyorum.
Yok, bunlar senin bana bugüne kadar söylediğin en komik, en acınası şeyler Gülsüm. Ya anneni de al yanına, kafa kafaya verin. Pınar'a takmak için daha mantıklı bir sebep bulun. Hande'ye benziyormuş ya. Yok artık gerçekten.
Kız bu meymenesiz geldi derken aldı başını gidiyor. Yoksa yukarıda bir şey mi oldu acaba?
Vallahi Gülsümcük'le dadı yukarıda yalnızlarsa her an her şey olur, ben sana söyleyeyim.
Hı, hiç de bile değil. Benim kızım gururludur. Öyle kimseyle yüz göz olmaz. Aynı dayısına çekmiş. Bir ele yaptı mı tamamdır.
Ya senin kızın o kadar asil, o kadar asil bir insan ki ölüyor asillikten. Hatta bir laf var ya tam Gülsüm'e göre, suskunluğu bile asaletinden.
Doğru vallahi. Ah yavrum. Allah yardım etsin.
<laughs> Asilzademiz geldi, hoş geldin.
Kızım, yavrum. Ne oldu, bir şey mi oldu yavrum? O memenesi sana bir laf mı etti? Yoksa o edepsiz kızla mı takıştın? Ne oldu yavrum?
Kaan dadısıyla parkta. Ee, babası da hava almaya çıktı. Gelir birazdan.
Seyir, hadi hemen bakkala git kızım. İki kilo patates al gel.
Ay Hatice hala yani daha iyi bir bahane bulamadın mı göndermek için?
Hadi, hadi konuşma. Yürü.
Yani açıkçası bu Gülsüm'ün dramı benim hiç ilgimi çekmediği için gidiyorum.
Ne dedi bu be? Yavrum, kızım. Söyle annene yavrum, ne oldu yavrum?
İyiyim ben anne.
Kız odunum dokuz dedim, bilmiyorsun sekiz. Anlatsana annene ne oldu yavrum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.